Bize çok para kazandıran en sevdiğim stokastik gösterge. Nasıl çalışıyor ve nasıl kullanılır? Ve burada her şey çok basit. Grafiğin alt kısmına bakın. Burada kesikli bir çizgi var. Onun üstünde ve altında iki çizgi bulunuyor, kırmızı ve mavi. Eğer kırmızı ve mavi çizgiler kesikli çizginin üzerindeyse bu fiyatın zaten çok yüksek olduğu ve piyasada çok fazla alıcı bulunduğu anlamına gelir. Bu varlığın aşırı alındığı anlamına gelir. Eğer kırmızı ve mavi çizgiler kesikli çizginin altındaysa bu fiyatın çok düşük olduğu ve piyasada satıcıların hakim olduğu anlamına gelir. Bu varlığın aşırı satıldığı anlamına gelir. Bunu pratikte nasıl kullanabiliriz? Kendi örneğimizde gösteriyorum. Burada bir nokta oluşuyor ve gösterge üst bölgede bulunuyor. Ardından çizgiler aşağıya doğru kesişiyor ve piyasa hemen düzeltmeye giriyor. Bu gibi durumlarda gösterge en yüksek seviyedeyken genellikle satış sinyali ararlar. Ardından piyasa yerel bir minimum oluşturur. Gösterge dipte bulunuyor ve yukarı doğru kapanıyor. Ardından fiyat yükselmeye başlıyor. İşte son örnek. Yerel bir maksimum oluştu, gösterge tekrar üst bölgede yer alıyor. Piyasa kapanışı düşüşle gerçekleşiyor ve tekrar düşüyor. Şimdi de göstergenin adına gelelim. Onu bulmak için gösterge arama kısmına sadece stokastik yazın ve standart versiyonu seçin. Unutmamak için bu videoyu kaydedin. Eğer bu konuyu daha derinlemesine öğrenmek isterseniz doğrudan kursumuza katılabilirsiniz. Kursun linki kanalımızın profilinde olacak ve erişim tamamen ücretsiz.